Günaydın, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Bugün Trabzonspor ligin onuncu haftasında Eyüpspor'la karşılaşacak. Eyüpspor hakikaten yani aldığı sonuçlara bakılmaksızın bence tehlikeli bir takım. Bireysel anlamda iyi oyuncuları var. Orta alanda gününde olduğu zaman hakikaten çok etkili bir Kerem Demirbay'ları var. Halil Akbunar var. Etkili ileride hakikaten bu ligi bilen Thiam diye bir santraforları var. Tehlikeli bir takım. Hiç aldığı sonuçlara bakılmaksızın Trabzonspor'un bugün çok ciddi işler yapması gerekir. Galatasaray maçı öncesi mutlak surette galibiyet biraz camiada baskı yaratabilir ama Trabzonspor bunun üstesinden gelecek kadro kalitesine ve teknik heyete sahip. Bence bugün Trabzonspor Eyüpspor'u rahat geçecek diye düşünüyorum. Evet, zor maç. Atmosfer Trabzonspor haftalardır yapılan seyirci çağrısı herhalde dün itibariyle bugün de birkaç e, gelişme olacaktır. Yaklaşık otuz otuz beş bin kişiye oynayacak Trabzonspor ve bugün Eyüpspor'u bence rahat bir skorla geçecektir diye düşünüyorum. Başarılar Trabzonspor.